Biz nereye gidersek ışık oraya gelir. Biz istersek denizler dize gelir. Şöyle bir uzanırız dünyanın bir köşesine, şöyle bir güleriz kahkahamızın rastlanmaz eşine. Ruhumuza dokunan her sesle, sessizliğe bile hayran olan herkesle bu hayatı seviyoruz. İşte bu yüzden hayatın en güzel anlarını AcarBlu Beykoz'da buluşturduk. Her detayı incelikle düşünülmüş daireleri, 10.000 metrekare özel bahçesi, 500 metre yürüyüş parkuruyla çocuk oyun alanları, spor merkezi, 3M Migros'tan eczaneye alışveriş imkanları ve evcil hayvan parkıyla hayatı Acar Blue'da yaşıyoruz. Kısacası yemyeşil alanlar, masmavi bir gökyüzü, güvenli ve mutlu yaşam Acar Blue'da. Üstelik bunların hepsi evinize bir asansör mesafesinde. Satışta olan koru etabımızla lansmana özel fırsatlarla tanışmanız için dilerseniz size özel lounge alanında, dilerseniz bulunduğunuz yerden sanal ofisimizde proje tanıtımına bekliyoruz. Acar Blue, burada her gün mutlu bir gün.